Eğitim İş Isparta Şube Başkanı Baki Tok, 2018-2022 yılları arasında güçlendirme yapılan 9 okulun depreme dayanıksız çıktığını belirterek Isparta Adliyesi'nde suç duyurusunda bulundu.
Evet, bugün Isparta Adliyesi'ndeyiz. Daha önce güçlendirilmesine rağmen yine dayanıksız çıkan 9 tane okulumuzla ilgili Eğitim İş Isparta Şube Yönetimi olarak suç duyurusunda bulunduk. Neden bulunduk bunu? 9 tane okulumuz bildiğiniz gibi dayanıksız çıktı ve bu kurumlarımız başka okullara taşındılar. Şimdi burada bir kamu zararı aramaktan ziyade geçtiğimiz şikayetimizde kamu zararı yoktur dediler. 9 milyon liraya tekrardan ihale ettik ve kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkmıştı biliyorsunuz Zehra Ulusoy İlkokulu ve Yedişehitler İlkokulu ile ilgili. Biz yine de takipçisi olacağımızı söyledik ve bu 9 okulumuzla ilgili yeniden suç duyurusunda bulunduk.
Tok, daha önce güçlendirme yapılmasına rağmen okulların hala riskli olduğunu, öğrencilerin başka okullara taşındığını ve hem velilerin hem de öğrencilerin mağdur olduğunu söyledi.
Kan sıkıntısıyla eğitim öğretim kalitesinin düşmesi gibi hususlar ile kamuya güvenin zedelenmesi gerçek kamu zararı olarak aslında karşımıza çıkmaktadır. Biz geçtiğimiz dönemde de söyledik, bugün de tekrar ediyoruz. Eğitim İş Isparta Şubesi olarak konunun takipçisiyiz. Gerekli suç duyurumuzu bugün itibariyle bulunduk. Bundan sonraki sürecin takipçisi olacağız ve benzer şekilde biz kamu kurumlarından da bu suç duyurusunu bekliyoruz. Valilikten de, milli eğitimden de. Yalnız bırakılmamak istiyoruz bu sefer eğitim işi olarak bu suç duyurusunda. Çocuklarımızın, eğitim emekçilerimizin, velilerimizin yaşadığı mağduriyetin hesabının herkes tarafından sorulmasını istiyoruz. Biz haklının tarafındayız, biz eğitimin tarafındayız, emekçinin tarafındayız, öğrencinin tarafındayız, velinin tarafındayız. Buradan velilere de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Okullarda yaşanan en ufak olaylarda karakollara koşup savcılıklara şikayette bulunan sayın velilerimiz. Çocuklarımız depreme dayanıksız okullarda yıllarca okutulmuş. Güçlendirilmesine rağmen dayanıksız çıkmış. Bu duruma sessiz kalınmamasını talep ediyoruz eğitim işi olarak.
Sendika, sorumlular hakkında kamu davası açılmasını talep ediyor.